E, hocam Sen Anlat Karadeniz'de oynanan bir e, oyunculuğunuz var. Yanlış bilmiyorsam. Konuk oyuncu olarak rol aldınız. Dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Duygularınız nelerdir? O Trabzon nasıldı? Set nasıldı? Bunun hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Önce şöyle söyleyeyim. Ben bir bölüm rica edildi, öyle gittim. Ee, Osman Sınav Ustam rica ettiği için gitmiştim. Ama bir bölüm üç bölüme yayıldı. Gerisi de gelebilecek, öyle söylüyorlar. Sağ olsun beni istemiş, kıramadım, gittim. İyi ki de gitmişim. Gerçekten güzel bir hikaye, güzel bir iş yapılıyor. Çok emek var. Arkadaşlar çok iyi çalışıyorlar gerçekten. Benim onlar kadar ağırlıklı işim yok tabii. Onlar Trabzon'da kalıyorlar, gurbette kalıyorlar. Sürekli otel hayatı ve set hayatı. Onun dışında bir şey yaşayacak zamanları yok. İmkanları boş ver. Yani paranı bile harcayacak zamanın yok para kazanmış olsa. Öyle diyeyim. Bir de Trabzon benim kırk yıldır tanıdığım bir şehir. Ama ben Trabzon'un şehir merkezini seviyorum galiba. E, gittiğimiz yerler yeni gelişen inşaat sahalarıydı, yeni bölgelerdi. Hiç sevmedim, açık söyleyeyim. Bir de Arap pazarına açılmış Trabzon. Artık tabelalar Arapça yazılmaya başlanmış. Ki Trabzon'a hiç yakıştıramadım ben. Bir para tuzağı kurulmuş, şöyle bir tezgah var orada. Onun dışında doğa var ya doğa. İçine gir, çıkmak istemez. Hatta ben burada yatayım bu gece dersin. O kadar güzel, o kadar güzel.
Hocam davet edildiğinizde diziye e, senaryo okudunuz mu? Ya da senaryo hakkında düşünceleriniz oluştu mu ilk başta? Diziyi takip ediyor muydunuz?
Ara dere baktım. Yani arkadaşlarım ne yapmışlar, ne yapıyorlar diye. Ben oyunculukları izlemek için hikayeyi bilsem de diziyi izlerim. Kendi yaptığım işi de izlerim, arkadaşlarımın yaptığı işi de izlerim. Öyle izledim, ara sıra baktım. Hikaye benim de ilgimi çekmişti. Ama şeyi düşünmemiştim ya, ben bu projenin içinde olmalı mıyımı düşünmemiştim. Ama Osman Sınav sağ olsun, ustam, hocam, abim. Ee, yaklaşık otuz yıldır tanırım kendisini. Birlikte bir iş de yaptık. Kurtlar Vadisi'nin ilk bölümünde konuk oyuncu olarak oynamıştı. Onun rica, ricası üzerine. Ee, tekrar onunla çalışmak bana keyif verdi. Çünkü ben o adamdan sinema adına, televizyon adına, e, yaptığımız iş adına çok şey öğrendim. Ona çok borcum var benim. Vefa borcum var. Onu ödediğimi düşünüyorum.
Ve e, hikaye gerçekten çok güzel. Tamam, tepki alıyor. Tepki alışının sebebi bence güzel oyunculuklar diyorum. Çünkü karakterleri o kadar doğal yarattılar ki arkadaşlarım. O kadar doğal içine girdiler ki karakterlerin. Sanki toplumun içinde böyle insanlar yaşıyormuş havasına büründü birden. Yani televizyondan çıktı, dünyaya yayıldı. O zaman da tabii Karadeniz halkı bu konuda biraz tutucudur. Tepki gösterdiler. Ama e, şimdi artık anlıyorlar yavaş yavaş. Yani karakter ayrı, kişi ayrı. Bize hakaretler ediyorlardı, küfürler <laughs> ediyorlardı sağ olsunlar. Biz de seviniyorduk, o zaman şaşırıyorlardı. Niyesi şu, diyorlardı ki ya biz size küfrettiğimiz zaman niye seviniyorsunuz? Diyorduk ki biz demek ki o kadar güzel oynamışız ki bu rolü, bu karakteri. Sen aslında bana değil o karaktere küfrediyorsun, farkında değilsin. Sonra demeye başladılar. Tabii ya, biz bunu hiç düşünememiştik. Öyle ya, adam Hüseyin Özay işte filmde oynadığı Ünal Zorlu karakteri ya. Niye karıştırayım filan demeye başladılar. <laughs> Hoşumuza gidiyor tabii. Başka dostluklar doğdu, güzel ilişkiler doğdu.
Peki yeniden gitme olasılığınız var mı?
Ee, var gibi ama e, hayal kurmuyorum. Yani yazacaklarını söylediler ama kaç bölüm daha yazarlar, ne zaman yazarlar onu bilmiyorum.
Hı, çok teşekkürler hocam. Çok.